Tüm dünyada olduğu gibi İngiltere'de de bayram namazının kılınmasıyla bayram başladı. Şimdi Londra'daki bayram coşkusunu takip ediyoruz. Tüm dünyada olduğu gibi İngiltere'nin başkenti Londra'da da Ramazan bayramı kılınan bayram namazıyla başladı. Milyonlarca Müslüman bir ay boyunca nefsiyle yaptığı yarışın ardından bayrama merhaba dedi. İngiltere'de de Müslümanlar bayram sabahı camilere akın etti. Camiler bayram sabahı yetersiz kalınca bayram namazları cemaat için üç kez kılındı.